Kanka ben bu diğerin üstüne gidiyorum.
Tamam kanka. E, Zed benden bir flash önce gelir ama ben de gelirim yani. Sıkıntı yok.
Adam smite'ı benden erken geldi ya.
Burada Zed var. Hiç gelmiyorum ben.
Okey okey. Tamam. Double scout oynayacağım. Flash smite yok.
Güzel.
Ben onu daha çizeceğim bu arada. Çıkmadı sanki, base atmak istemiyor gibiydi.
Kanka yirmi C S vardı ya. Bir tane kampı var.
What? Canı fullenmiş oğlum adamın, full, full H P. Bana yardım edebilir Riven.
Kanka çoksa bir tık önce geliyor gibi ama.
Yo.
Ben gelmiyorum.
My bad. Adam fulllemiş canını ya. Kaçar mı bizim çocuk? Kaçar herhalde.
Ben gelemiyorum. Bilmiyorsun.
Okay. Kaçar ya. Benim hatam ya. Ya kaçabiliyordu sanki. Flash falan duruyor.
N Ş K N K seviliyorsun.
Eyvallah.
Yapacak bir şey yok. Aldım aldım. Belliydi ya. Bu, bu şampiyonun kombosu da iyi. Keşke trollemesin yine de. Bu arada bazen mesela hissediyorsun böyle alacağını biliyorsun yani. Bir de Syndra'yla basit yani alması. Tam böyle fitliyorum, böyle oyun çok kötü geçiyor. Şimdi moralim yerine geldi.
Bu tarafta hiç wardları yok bu arada. Acaba şeye mi giriyorlar? Zyra ve Tristana eritir gibi. Ay Malphite orada. Tüh, Q'yu kaçıracağım biliyordum.
Çok iyi kayıtladık. Çok iyi kayıtladık. Jinx temizle orayı. Blue vardır herhalde artık. Kai'Sa'nın flash'ı yoktu orada üzerime atmadığına göre demek ki. Ama Malphite de ölmüş.
Hmm, Hadi aldı. Anlaki kardeşlik. Anlaki kardeşlik. Hmm. Resmi de olabilir.
Ki kardeşim A P jungle oynayamıyorsan söyle, ben Akali alayım bir de dedim. Ee, yok oynayabiliyorum. Akali şey Diana jungle yapacağım dedi bana ya. Lan keşke Akali alsaydım, böyle yapacağını bilsem. Aha aha aha. Tamam, role bak. Baron yapamaz mıyız? Tamam, Evelynn büyük rol ya.
Oğlum.
Şuraya bir Q atıp oraya koşmak istiyorum. Kesmeyeceğim. Slow push olsun. Biriksin orada biraz. Ee, şuradan geçsem beni öldürürler mi? Hmm. Aa.
Meganar bir şeyler. Jinx'imiz gelmedi. Belki Jinx. Çok iyi exhaust be. Vur kızım. Vur ona da. Vur artık be. Aman yarabbim. Çok iyiydi, çok iyiydi. Bravo. Oyunu bitirmiş bile olabilir ya Rabbim. Çok iyiydi be.